Alamayız arkadaşlar.
Geçtiğimiz haftalarda Eskişehir yolu önünde bekliyordunuz. Bugün de meclisin önündesiniz. Yine bariyerler. Yine içeriye biz de alınmıyoruz bu sefer. Ne olacak efendim böyle durum?
Biz dünden beri burada Adalet Komisyonu'nda görülen değişiklikte biz de baro başkanları olarak e, görüşlerimizi ifade etmek, itirazlarımızı doğrudan muhataplarıyla, parlamenterlerle konuşmak için geldik buraya. Parlamentoya girmek istedik, komisyona girmek istedik. Adalet Komisyonu'ndaki tartışmalara biz de katılmak istedik. Çünkü bazı spekülatif yaklaşımlar var bu konuda. Bazı ithamlar var. Bizim farklı taleplerle bu eylem ve etkinliklerimizi yaptığımız yönünde ithamlar var. Biz bunun böyle olmadığını bizzat parlamentoda vekillerle, milletvekilleriyle konuşmak istiyorduk. Niye itiraz ediyoruz avukatlık yasasına? İtiraz noktalarımız ne? Bunları paylaşmak istiyorduk ama buna izin verilmedi maalesef. Buradayız. Önce bize üç baro başkanımızın sadece komisyona kabul edeceklerini söylediler. Biz bunun doğru olmadığını söyledik. Çünkü bu sadece üç baronun tartışacağı bir mesele değil. Sadece üç baroyu etkileyen bir değişiklik de değil. Tüm baroları, tüm avukatları, hatta tüm toplumu ilgilendiren bir değişiklik. Biz burada bulunan bütün baro başkanlarımızla birlikte komisyonda hazır bulunup evet usulüne uygun bir tartışma yürütmek istiyorduk. Buna engel koydular. Buradayız şimdi. Nöbetleşe olarak baro başkanları arkadaşlarım bir kısmı dinlenmeye gittiler. Bugün burada daha kalabalık olacağız. Dün otuz otuz beş civarındaydık. Bugün altmışı bulacağız.
Dörtteki miting ne durumda?
Maalesef o yasaklandı ama yasaklama kararı biliyorsunuz dün geç saatlerde Ankara Barosu'na tebliğ edildi. Bu yasaktan bir haber yola çıkan meslektaşlarımız var. Çok sayıda kendi imkanlarıyla gelen arkadaşlarımız var. Onlarla birlikte de bazı etkinlikler planlıyoruz. Bunu diğer baro başkanları arkadaşlarımla tartıştıktan sonra bunu da kamuoyuna duyuracağız.
Bir baro başkan arkadaşımızı içeri aldık. Bir görevli arkadaş, polis büyük bir ihtimalle kapıyı kırarcasına bizim makam arabamızın kapısını şey yapıyor. Ne kadar ayıp, ne kadar çirkin ya. Bu toplumu, bu ülkeyi böyle germenin bir anlamı var mı Allah aşkına ya? Yani bu ülkeyi böyle çadır devlet haline getirdiler ya. Herkes istediği gibi yapabiliyor. Böyle bir şey olur mu ya? Şu tabloya bakın Allah aşkına ya. Türkiye bu koşullarda bununla mı uğraşacak? Gözünü seveyim ya. Böyle bir şey olur mu ya? Gündem değiştiriyorlar özellikle, onu bilesiniz. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, her yaptıkları şey bunları çamura batırıyor. Emin olun.